Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve lütfen yorumlarla ve beğenilerle bizi desteklemeyi unutmayın. Hemen aşağıdan bir like atarak bizim kanalımızı destekleyebilirsiniz. Evet, aslında uzun süredir yapmak istediğim bir video ile karşınızdayız. Tasarrufun önemini anlatan, nasıl daha fazla tasarruf ederimi cevaplayan ve aslında hem zenginlerin hem de bankaların asla bilmenizi istemediği ufak tasarruf taktikleri, teknikleri diyelim. Bunlara biraz değineceğim ve kendi hayatımda da nasıl farklı tasarruf teknikleri uyguladığımı da kendi hayatımdan örneklerle size anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız zenginlerin sizin asla bilmenizi istemeyeceği tasarruf sırları. Evet, ilk olarak bütçe yapmak ve bunu takip etmek. Ee, ilk önce böyle bazı arkadaşlarım mesela ya ben para biriktiremiyorum, işte sorunum ne vesaire diye sorduklarında önce aslında harcamalarını analiz etmelerini söylerim. O yüzden burada harcama analizi yapmak çok çok önemli. Özellikle kredi kartı kullanıyorsanız ki artık kullanmamak imkansız herhalde günümüz Türkiye'sinde. E, buradaki harcamalarınıza ay ay bakmaya çalışın ve bunu biraz analiz etmeye çalışın. E, zaman zaman ben işte arkadaşlarıma yardımcı olmak amacıyla bunu yaparım. O yüzden burada aylık aylık nereye ne kadar harcama yaptığınızı böyle biraz analiz ederseniz, hatta bunu böyle hani Excel tablosu halinde de getirebilirsiniz ya da hani göz ucuyla bile aslında fark edebileceğiniz, ya ben bunu niye harcadım, ben bunu çok harcamışım diyebileceğiniz analizlerle e, karşınıza gelebilir durumlar. Ve kendinize aslında bir e, aylık bütçe oluşturmak, yani e, her zaman söylüyorum, önce aslında yatırıma ve birikime bir para ayırmak ve daha sonrasında bir bütçe ayırmak ve bu bütçe üzerinden ilerlemek. Böylelikle işte daha planlı ve e, düzgün bir harcama modeli oluşuyor. E, burada şey de çok önemli, yani harcamaların kategorize edilmesi dediğimiz, işte ben şuna çok harcıyorum, işte yemeğe çok harcıyorum, giyime çok harcıyorum, işte eğlenceye çok harcıyorum, içeceğe çok harcıyorum vesaire gibi biraz böyle harcamalarınızı kategorize edip e, burada en çok harcadığınız kategoriyi tespit edip ve aslında buna göre biraz önlemler alabilmek, buna alternatif neler oluşturabiliriz, e, bunlara yönelebilmek. E, burada şöyle bir e, tavsiyede de bulunayım. Eğer videonun altına yorumlarda yaşadığınız harcama durumu varsa buna alternatif neler geliştirebiliriz üzerine de cevaplamaya çalışacağım. O yüzden harcamanın çok olduğu alanlar ya da işte ya ben böyle böyle harcıyorum ama buna nasıl bir alternatif üretebilirim diyeceğiniz bir şeyler varsa yine yorumlarda sorabilirsiniz. Bütçe takip uygulamaları kullanabilirsiniz. Artık çok çok yaygın. Yani çok fazla uygulama var, hatta bayağı böyle yapay zekayla çeşitlendirilmiş uygulamalar da var.
Eee, bunları ku-, kullanabilirsiniz. Ben açıkçası bazen böyle notları vesaire kullanıyorum. Hani daha manuel takip ediyorum. Ama, eee, hani artık ben bir sisteme oturttuğum için tabii artık eskisi kadar böyle çok problem yaşamıyorum ama başlayan bir kişi için bu tarz uygulamalar bence çok çok faydalı. Ve daha sonra tabii bu bütçe ve takip analiz sonrası biraz daha, eee, harcamaları şekillendirmek çok çok önemli. İkinci olarak tabii ki gereksiz harcamalardan kaçınmak. Yani ihtiyaçları ve istekleri ayırmak çok çok önemli burada. Ee, özellikle işte bir, e, ayakkabı bir ihtiyaç olabilir. Bir koşu ayakkabı, koşuya çıkıyorsunuzdur ya da bir futbol oynuyorsunuzdur. Futbol ayakkabısı bir ihtiyaç olabilir ama burada ikinci bir koşu ayakkabısı bir ihtiyaç değil, istektir. Ve buradaki ayrımları iyi yapabilmek ya da bir dışarıdan yemek bazen, e, istek olabiliyor. Evet, bir yersiniz, iki yersiniz ama üçüncü, dördüncü, beşinci biraz da artık o yani sosyal ihtiyacın o farklı işte ihtiyacın, e, ötesine çıkmış oluyor diyeyim. Bunları ayırt edebilmek çok önemli. İndirimleri ve kampanyaları takip etmek çok önemli. E, benim mesela tavsiyelerimden biri özellikle işte harcama yapıyorsanız ya da işte uçak, e, gezi yapmayı da seviyorsanız, yani gezmeyi de seviyorsanız işte böyle bankaların, e, şimdi ismini telaffuz etmiyorum ama böyle mil biriktiren kart, kredi kartları var. Ya da isim verelim mesela. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Ee, işte Shop and Fly var, Wings var mesela. Bunların böyle kampanyalarını, indirimlerini takip ediyorum. Aynı zamanda işte buradan indirimlerle, işte miller birikmesiyle gezi, uçuş, e, ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum. E, bunları takip etmek önemli ve buradaki indirimler vesaire de takip etmek önemli. Yine mesela bazı restoranların, kafelerin, e, uygulamaları var ve bu uygulamalarda harcama yaptıkça işte indirimler olabiliyor, işte harcama yaptıkça hediyeler olabiliyor. Bunları, e, yapabilmek, takip edebilmek oldukça önemli. Onun dışında böyle yani yine marketlerde indirim ve kampanyalara göre bazen alışveriş yapmak oldukça önemli. E, bunları takip etmek gerçekten benim böyle hayat rutinimde olan bir şey olduğu için tabii artık çok çok alıştım. Onun dışında abonelikleri gözden geçirmek olabilir. Yani bir takım abonelikleri işte kuzeninizle kullanabilirsiniz, yakın arkadaşınızla kullanabilirsiniz, sevgilinizle ya da aile dostunuzla kullanabilirsiniz. Eee, burada abonelikleri gerçekten gözden geçirmek mantıklı. Şu anda sanırım buna engel olan bir, eee, kaç platform var ama onun dışında çoğu platform buna engel olmuyor. O yüzden abonelikleri ol-, olabildiğince elimine edip ortak bir, eee, işte belki hesap kullanmak faydalı ola-, olabilir. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Eee, bir platforma üye olursunuz. Oradaki belli bir takım şeyleri tüketirsiniz. Daha sonra o üyeliği iptal edip başka bir platforma üye olup o-, orada izlemek istediğiniz şeyleri izleyebilirsiniz. Yani hepsine aynı anda üye olmak yerine belki de işte ay ay ya da iki ayda bir, üç ayda bir, e, platform değişikliği yaparak aslında bir dengeye oturtabilirsiniz diye söyleyebilirim. Tabii bir diğer maddemiz borçları iyi yönetmek. Yani borç yönetimi de tabii burada önemli. Faiz oranları yüksek olan borçların özellikle önce ödenmesi önemli.
Borç konsolidasyonu dediğimiz aslında farklı borçları tek bir ödeme planında birleştirme dediğimiz bir şey olabilir. Mesela ben, e, zamanında şöyle bir şey yapmıştım. Düşük, e, taksitli işte, e, şeyler vardı. Böyle nakit avanslar vardı ve bunları, e, mesela böyle çekip çekip aslında oradaki düşük faizi kullanıp daha yüksek faizli olan işte kredi kartlarımı ödüyordum vesaire bir şey yapıyordum. Ya da atıyorum, e, düşük kredili bir faiz olduğu zaman işte tabii ki şu an belirli ortamlarda değişebiliyor ama düşük kredili, düşük faizli bir kredi olduğu zaman mesela o faizi, o krediyi çekip aslında tüm diğer borçları kapatıp yalnızca o, e, borca yönelik bir ödeme planı çıkarmak bazen insanın kafasını toparlamasına da fayda sağlayabiliyor. E, yine eke-, efektif kredi kartı kullanımı dediğimiz bence gereksiz kredi kartı harcamalarından zaten kaçınmayı hep söylüyoruz. Bir de burada işte kredi kartı limitlerini de bir noktada bazen düşürmek faydalı olabiliyor. Yine burada de-, dediğim gibi mil biriktirmek çok çok önemli. E, kredi kartını mesela şöyle bir şekilde de kullanabilirsiniz. Diyelim maaşınız yattı. Zaten bunu hep söylerler. Maaşınız işte kredi kartı ödemesine kadar mutlaka işte para piyasası fonlarında veya günlük faizlerle vesaire değerlendirin. Ve mesela harcamalarınızı şöyle bir şey yapabilirsiniz. Eee, kredi kartı ekstresi kesildikten hemen sonra yaparsanız harcamanız aslında bir ay, neredeyse hatta kırk gün ötelenmiş oluyor. Bu da aslında kredi kartını efektif kullanmak deniyor. Eee, burada da bu taktiklerle oldukça borcunuzu ya da harcamalarınızı, eee, daha dengeli ve, eee, zararsız bir şekilde yönetebilirsiniz. Evet, enerji verimli cihazlar kullanmak. Tabii burada işte bir eşyayı tercih ederken ya da bir aleti tercih ederken, e, enerji verimi yüksek cihazların, e, alınması bence çok daha, e, sağlıklı ve tasarruflu. E, bununla beraber tabii ısı yalıtımı yapmak, ısı yalıtımınız yoksa burada fayda sağlayabilir. E, işte belki apartmanınızın yoktur ama, e, burada ödeyeceğiniz bir kerelik o ısı yalıtımı, e, ta-, şeyi, yatırımı sizin aslında işte on sene sonra, on seneye kadar belki sizin çok daha az işte doğalgaz ya da çok daha az, e, ısı, e, faturası ödemenize fayda sağlayabilir. O yüzden bunu böyle çok şey yapmayın, yani böyle kötü bakmayın. O yüzden mantolama vesaire oldukça önemlidir. Bunu da hani apartman sakinlerini ikna etmek oldukça faydalı olabilir. Bir şekilde belki kendi tasarrufunuzu da yapabilirsiniz. Yani kendi yalıtımınızı da yapabilirsiniz. Yine su tasarrufu oldukça önemli zaten. Hani buna biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Biraz daha duş sürelerini belki kısa tutmak gerekiyor. İşte bulaşık makinesine ku-, daha çok kullanıp işte su, o böyle su tutma dediğimiz şeyi daha az yapmanız gerekiyor belki de. Elde yıkma, yıkama işlemini belki de daha az yapmanız gerekiyor. Burada işte bir, bir takım şeylerde, yani du-, özellikle ben çevremde görüyorum yani. Mesela ben çok daha hızlı duş alabilen, yani çok daha hızlı, e, bu işleri halledebilen bir insanken çevremde birçok işte yakın arkadaşlarım, dostlarım vesaire çok uzun böyle gerçekten sürede duş alıyorlar ve bunu aslında tüm hayatınıza yaydığınızda ne kadar su harcadığınızı ve buna yönelik ne kadar fazla fatura ödediğinizi, e, görebilirsiniz. O yüzden burada aslında duş sürenizi oldukça kısa tutmak, e, gerçekten sizi bir noktada tasarrufu arttıracaktır diyebilirim.
Evet, gıda tasarrufu yine çok çok önemli bir kalemimiz. Eee, alışveriş listesi oluşturmak bence çok önemli. Eee, yani o listenin dışına olabildiğince çıkmamak oldukça önemli. Olabildiğince ihtiyacınız olan ve işte yapmayı evde planladığınız yemeklere göre aslında alışveriş yapıp ona göre bir harcamada bulunmak diyeyim. Ve evde yapmak gerçekten önemli. Eee, şimdi bu videoyu ba-, bir arkadaşım da izleyecek ama, e, geçen hafta işte mesela bir arkadaşımla konuşuyorum. Dedim ki yani sen bu kart borçlarını nasıl azaltamıyorsun dedim. Ve bana şunu söyledi. E, yani yirmi iki bin liralık dışarıdan yemek alışverişi yapmışım dedi. Yani inanılmaz bir rakam bence bir ay için ve inanılmaz bir sayı. Yani burada gerçekten dışarıdan yemek çok kötü. Yani şöyle diyeyim, hem sağlıksız hem maddi açıdan çok mantıksız. Sizi tasarruftan, yani borçlarınızı ödemeyecek seviyeye getirebiliyor. Hiç para biriktiremezsiniz ayrı, bir de hani bir ton kredi kartı borcu ödüyor, ödüyor olursunuz. Ee, burada şöyle bir şey var, eğer imkanınız varsa özellikle Multinet, işte Sodexo gibi böyle bir yemek kartı vesaire varsa ve hani bunu şirkette yemek şeylerinde kullanmıyorsanız ya da fazla kalıyorsa diyeyim. Ee, burada mesela market alışverişlerinizi ona yapabilirsiniz ya da dışarıdan yemek söylediğinizde ondan kullanabilirsiniz. Yani olabildiğince bence dışarıdan söylemeyi minimize etmek gerekiyor. Ben şahsen böyle hani ayda dört beş kereden fazla yemek siparişinin, e, biraz ekstreme döndüğünü düşünüyorum. E, tabii dediğim gibi yani bu arada Multinet'iniz, Sodexo'nuzda bir boşluk varsa burada hani biraz daha belki alan bulabilirsiniz. E, ama onun dışında evde ye-, yemek yapmaya özen göstermek çok çok önemli burada. Ve, e, yiyecek kapları çok önemli. Benim işte mesela bir ton bir yiyecek kabım vardır, saklama kabım vardır, küçüklü büyüklü. E, bunlar çok önemli. Bir yemeği yaparsınız, fazla kalır, küçük kaba koyarsınız, işte büyük kaba koyarsınız ya da bir, e, işte iki üç günlük yaparsınız, ona göre büyük kaba koyarsınız, daha sonra yavaş yavaş ısıtarak yersiniz. Hepsini bir anda ısıtmazsınız mesela. Çünkü hepsini bir anda ısıtırsanız yemeğin ömrü kısalır. Yiyeceğiniz kadar ısıtırsınız. Bunlar çok ufak ama gerçekten, e, değerli ve, e, hayatınızdaki harcamaları gerçekten kısıtlayabilecek şeyler. E, bunları ben yapıyorum. E, yapmaktan da keyif alıyorum. Çünkü günün sonunda beni mutlu ediyor tasarrufu yapmak ve elime bir takım ekstradan fazla belki de, e, birikim geçmiyor, geçiyor olması. E, burada şöyle bir şey de yapıyorum mesela. Ben ay sonlarına doğru genelde böyle market alışverişlerimi yapabiliyorum bazen ve mesela Haziran ve Aralık sonu, e, günümüz Türkiye'sinde böyle maaşların işte artışlar, işte asgari ücretler vesaire, hani fiyatların artışları vesaire. Bunlara yönelik böyle Haziran ve Aralık sonu yüklü bir as-, market alışverişi yapabiliyorum. Size de tavsiye ederim. E, bununla beraber şöyle bir şey daha yapıyorum. Mesela eğer kurda bir artış olmuşsa, yani dolarda, euroda böyle keskin bir artış olmuşsa o hafta, e, hemen gidiyorum hızlı bir market alışverişi yapıyorum ve aslında o dolardaki hareketin fiyatlara yansıması biraz daha gecikmeli oluyor marketler tarafından. Bir iki hafta gecikmeli oluyor. O yüzden orada hemen bir aksiyon aldığınızda, belki işte dolar yükseldiğinde hemen bir market alışverişine gittiğinizde aslında, e, o dolar artışının olma ihtimaline karşı, işte fiyatların yükselmesi ihtimaline karşı bir önlem almış oluyorsunuz ve çok daha aslında verimli bir, e, harcamada bulunmuş oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim.
Tabii günün sonunda yatırım yapmaya artık dönmek gerekiyor. Ee, burada işte otomatik tasarruf hesapları olabilir. Yani işte otomatik böyle kredi kartınızdan çeken ve hani belli bir yatırımı yapan ya da B E S, işte, e, bireysel emeklilik sigortası gibi şeyler olabilir. E, yatırım tercihleri olabilir. E, ve işte ne bileyim pasif gelir kaynakları araştırabilirsiniz. Bu her şekilde olabilir aslında. İşte kira geliri olabilir, temettü olabilir, Eurobond geliri olabilir, faiz geliri olabilir. Eee, bununla beraber işte birikimlerin tabii ki de değerini her gün korumak gerekiyor. Yani bir para yattı, size mutlaka bir yatırım enstrümanında kullanmanız gerekiyor. Eee, katılım para piyasası fonları var. Günlük değerlenir ve hani, e, burada faiz de kullanmaz. İşte kira sertifikaları vesaire gibi yatırım araçlarını kullanılır. Ben genelde katılım para piyasası fonlarını kullanıyorum. Hem tam faizden etkilenmiyor hem de para piyasası fonlarında tahviller var. Yani ülke riskinden de biraz, e, etkileniyor para piyasası fonları. O yüzden katılım para piyasası fonlarını burada değerli buluyorum ve günlük olarak değerlendiriliyor olması ve ertesi gün, yani aynı gün içerisinde çekebiliyor olmak da, e, benim için faydalı oluyor. Bununla beraber dediğim gibi yani böyle özellikle, e, ilk etapta ben açıkçası kazanılan gelirin ya da işte pasif gelir olabilir, maaş olabilir, İlk önce bir yatırım aracına konulması gerektiğini düşünüyorum. E, bunun için zaten düzenli olarak videolar yapıyoruz. İşte hatta, e, şimdi birkaç gün sonra yine bir, e, yatırım portföyü videosu da yapacağız. E, burada düzgün bir portföye, e, düzenli olarak para aktarabilmek çok çok önemli. Çünkü bu birikimler gerçekten ciddi sonrasında değerlenebiliyor. Bu oldukça önemli. Evet, taşıma masraflarını azaltmak diyebiliriz belki. Artık benzinin de çok fazla olduğu bir, e, Türkiye'de yaşıyoruz ve, e, arada belki de işte toplu taşıma kullanmayı tercih edilebilir. Veya bir yere gidilecekken işte bir arkadaşla, dostla gidilebilir. Ee, onun dışında işte araç paylaşımı ve ortak yolculuk programları vesaire var. Hani bunlar da tercih edilebilir. Bisiklet, yürüme vesaire bunlar biraz olabilir. Mesela ben bazı, e, noktalarda özellikle şehir içinde, yani otobüste çok trafik oluyor, zaten kalabalık da olabiliyor. Böyle bir sıkıntı da var. Genelde yürüyorum. Bisiklet hani Türkiye'de biraz daha zor ama hani en azından Türkiye'nin diğer yerlerinde daha böyle araç trafiğinin o fazla olmadığı, özellikle yaz beldelerinde vesaire biz biraz daha yaşıyorsanız ya da daha sakin beldelerde yaşıyorsanız, ilçelerde yaşıyorsanız burada bisiklet kullanmak bence çok çok faydalı olacaktır. E, hem sağlığınıza etki eder hem de, e, gerçekten yakıt masraflarınızı azaltır. Bunları da değerli buluyorum. Yani bunlar da her zaman, e, bence dikkate alınması gereken şeyler, olabildiğince, e, benzin masraflarından da kaçınmak. Evet, benim özellikle bazı arkadaşlarımın dinlemesini istediğim herhalde kısım ve belki de onların da sinirleneceği, e, bölüm alışveriş alışkanlıklarını gözden geçirmek. Özellikle marka bağımlılığından kaçınmak. İkinci el ürünler yani tercih edilebilir, tercih edilemeyebilir. Hani o biraz böyle bir sizin böyle temizlik veya titizliğinize de bağlı olabilir ama işte ne bileyim kuzen veya işte bir yakın dostunuzun kullanmadığı şeyleri belki alabiliyor olabilirsiniz ya da işte hani siz de verebilirsiniz bu arada. Hani buradaki aslında destekte bulunmak, yani kullanmadığınız bir şeyleri birine vermek ya da kullanılmayan şeyleri almak aslında E, genel ekonomide de, yani dünya ekonomisinde de çok çok verimliliği arttıran ve aslında çok önemli bir şeydir. Sürdürülebilirlik dediğimiz, e, günümüz ekonomisinin çok değerli ve aslında önemli noktalarındandır. E, bunu düşünebilirsiniz ve marka bağımlılıklarından olabildiğince kaçınmak gerekiyor gerçekten. Özellikle yani çevrenizde birçok marka görüyorsunuz ama hani burada, e, en azından beğendiğiniz bir ürünü, e, gerçekten daha uygun fiyatlara bulabiliyorsunuz. Aynı kalitede belki de. E, bazen çok kaliteli gerçekten şeyler olabiliyor, ne bileyim ayakkabıda vesaire. Onda da yani bir tane alıp olabildiğince düzgün bir şekilde, sağlıklı bir şekilde kullanmak önemli ama, e, yani beş tane on tane ya da işte ne bileyim sırf marka olsun diye bir, e, çantanın çok lüks versiyonunu ya da bir saatin çok lüks versiyonunu almaktan kaçınmak bence çok daha, e, faydalı. Çünkü bu tasarruflar önü, gelecek senelerde sizin, e, aslında huzurunuzu, dengenizi koruyacak. E, ben oraya şöyle bakıyorum. Mesela şimdi bazı arkadaşlarım tercih ediyor. Gidiyor marka işte bir ton, e, ayakkabı alıyor, bir şey alıyor vesaire. Ben ona şöyle bakıyorum. Şimdi o belli bir sayıda ayakkabı veya bir markadan alışveriş yapıyor ama ben, e, aslında ulaşmak istediğim noktada, ulaşabildiğim nokta olursa tabii, e, burada şu an yapmadığım harcamalarda sınırlıyorum kendimi, evet. Ama istediğim noktaya gittiğimde o markalardan belki sınırsız seviyede ya da sınırsız sayıda alabilecek yere gelebilirim. Bu çok önemli. Doğru nakit akışını oluşturduğunuz zaman ileride sizin işte arkadaşınız hala belki beş ayakkabıda sınırlı kalacakken siz diyeceksin ki ben istediğim kadar ayakkabı istediğim zaman istediğim şekilde alabiliyorum. Bu çok önemli. Yani evet şu an alamıyorsunuz belki ama aslında gitmek istediğiniz nokta o ayakkabıyı sınırsız sayıda alabilmek. Bu çok önemli. Yani istediğiniz kadar alabileceğiniz noktaya gidebilmek için çabalıyoruz aslında. Yine minimalizm bence çok çok önemli bir nokta. Yani daha az eşyayla yaşamak, işte ihtiyaç dışı harcamalardan kaçınmak, evde gerçekten ihtiyacınız dışında çok fazla alım yapmamak. Benim mesela evime geldiğinizde böyle hani hakikaten işime yaramayacak çok fazla şey etrafta göremezsiniz. Çünkü bulundurmayı sevmem. Yani eğer ben onu kullanmıyorsam onu gö-, orada görmek istemem. O yüzden ama mesela başka evlere gidiyorsunuz, işte her yer dolu. Her yer çok fazla eşya var. Çok fazla kullanılmayacak şey var. Ee, bununla aslında öne geçmek gerekiyor. Yani olabildiğince kullandığınız şeyleri veya kullanacağınız şeyleri almak çok çok önemli diyeyim. Bir diğeri eğlence ve tatil etki-, giderleri. Arkadaşlar çok güzel aslında ücretsiz etkinlikler de olabiliyor. Bunları takip etmenizi tavsiye ederim ki kaldı ki ben çok çok böyle hani araştırıyorum, gidiyorum vesaire ya da belediyenin etkinlikleri olabiliyor. Devletin işte ba-, bakanlıklarının etkinlikleri olabiliyor. Böyle kültür ve, e, turizm işte, e, bakanlıklarının vesaire. E, burada ücretsiz ve düşük maliyetli etkinliklere Sosyal etkinliklere katılabilirsiniz. Ee, yine uygun fiyatlı aslında tatil planlaması dediğimiz erken rezervasyon, önceden tatillerin planlanması, bunlarda, e, gerçekten çok çok fayda sağlanıyor. O yüzden tatillerinizi aslında son ana bırakmamak gerekiyor, tatil harcamalarınızı ya da ayarlamalarınızı diyeyim. E, bunları da planlı bir şekilde ayarlarsanız aslında çok daha uygun alabiliyorsunuz. Tabii burada işte yerel tatil de bazen iyi olabiliyor. Yani işte daha böyle tercih edilmeyen ya da işte daha uygun olabilecek ama aslında güzel olabilecek yerlere de, e, gidebilirsiniz. Bu da hatta belki uygun geliyorsa, eğer vize probleminiz yoksa ya da vizeyi bir şekilde halledebiliyorsanız ya da yeşil pasaportunuz varsa, hatta işte yurt dışında da yani uygun seçenekleri değerlendirmek önemli. Burada olabildiğince çok çok lüksten kaçınmak gerekiyor. Burada da yine aslında e, eşyayla aynı şey. Yani o marka eşya bağımlılığıyla aynı şey. Arkadaşınız sürekli çok lüks otellere gidiyor ama siz gitmiyorsunuz mesela o belki birkaç sene, belki beş sene, on sene ama o on sene sonunda gideceğiniz noktada hiç düşünmeden tatile, istediğiniz yere, istediğiniz kadar gidebileceğiniz noktaya ulaşmak bizim amacımız. O yüzden burada bu çok önemli. Yani evet, e, biz bir tasarruf yapmaya çalışıyoruz. Evet, biz bir yerlere belki gitmiyoruz, fedakarlık yapıyoruz ama o fedakarlığın, e, sonucunda belki o gitmek istediğimiz yerlere çok rahat ve özgürce, sınırsızca gitmek. E, o yüzden bir, bir süre dişleri sıkmak çok çok önemli olarak görüyorum ben. Evet, tabii yani burada ek gelir kaynakları yaratabilmek önemli. İşte mesela benim bir arkadaşım hem okulda çalışıyor hem şimdi, e, dışarıda işte çocuklara böyle bir psikolog, e, şeyi veriyor, testleri yapıyor vesaire. İşte ben mesela, e, bir ara işte bu hem buradan bir, bir şeyler içeri, içerik üretip para kazanıyordum. Şu anda öyle pek bir durum yok ama bir, bir de kendi işimi yapıyordum. Bir de başka, başka işler kovalıyordum. Yani burada yan işler kovalayabilmek önemli. Mesela ben yan iş olarak ne yapabilirim diye, e, bakabilirsiniz ve online kurs alabilirsiniz. Online eğitimler alabilirsiniz ve bu aldığınız eğitimleri, e, nakde nasıl çevirebilirsiniz ona bakın. Yani aslında zaten alacağınız eğitimleri de ya ben bunu aslında çok güzel nakde çevirebilirim, ben bunu aslında çok güzel yan işe çevirebilirim olarak alırsanız, e, iyi olabilir. Yani bu bir tercümanlık bile olabilir. Online işte dijital bir şey olabilir, içerik üretmek olabilir, bir şey satmak olabilir, elinizle işte bir şey yaratıp satabilirsiniz, web sitesi olabilir, her şey olabilir. Ve hani kullanmadığınız bazı eşyaları da aslında yine satabilirsiniz. Ben mesela bir ev değişikliği olduğunda işte, ül-, işte ülkeden bir yere bir, bir süreliğine yurt dışına taşımıştım ve orada aslında kimsenin belki, e, uğraşmayacağı tüm eşyalarımı satmıştım. Ve hani zor bir işlem evet ama, e, bu aslında gerçekten size fayda sağlayabilecek şeylerden biri yine. E, yan işler tabii çok çok önemli. Yani freelance çalışabilirsiniz, danışmanlık gibi bir şey yapabilirsiniz. Burada en önemli nokta kendinizi sürekli olarak geliştirebiliyor olmak yani. Mesela kendinizi sürekli geliştirdiğiniz noktada aslında bir şeyler sizi zaten takip ediyor olacaktır. Burada, e, hiç durmamak oldukça önemli. O yüzden bunları uygulamak oldukça önemli diyeyim tasarruf tarafından.
Evet, nasıl daha tas-, daha fazla tasarruf ederim videomuzun aslında sonuna geldik. Son olarak şöyle bir toparlamak istiyorum. Harcamaları analiz etmek çok önemli. Bunları kategorilendirmek çok önemli. Daha sonrasında bunlara göre bazı şeyleri kısıtlayabilmek önemli ve şu anda yapacağınız harcamaları kısıtlayıp aslında daha sonra yapacağınız harcamaları daha rahatlatabilmek çok çok önemli. Ee, olabildiğince iradeli olmak gerekiyor. Gerçekten olabildiğince iradeli olmak gerekiyor. Bu irade size birçok şey kazandıracak. Mesela şunu da kazandırabilir. Bir işten, çalıştığınız işten hiç memnun değilsinizdir, psikolojinizi bozuyordur, bir şeydir vesaire ve eğer birikiminiz varsa bu birikim sayesinde, o onun rahatlığı sayesinde o işten rahatça ayrılıp belki başka bir işi daha rahat bir şekilde arayabilirsiniz. Ya da Allah korusun başınıza bir şey geldiğinde sağlıksal anlamda biraz daha güçlü ve, e, daha hissedebil-, yani güçlü hissedebilirsiniz ya da daha iyi bir sağlık hizmeti alabilirsiniz. E, birikim çok çok önemli arkadaşlar. Yani, e, hiç düşünmeyeceğiniz kadar önemli ve, e, gelecek çok hızlı geliyor. Yani zaman çok hızlı geçiyor. O yüzden burada, e, olabildiğince, e, iyi birikim yapabilmek ve en erken şekilde birikim yapabilmek çok önemli. Ben birikim yapmaya, tasarruf yapmaya ne zaman başladım diye sorarsanız gençlikten başladım herhalde. Ortaokul vesaire. Yani orada o zaman aldığım harçlıkları biriktire biriktire sürekli ben kendi ihtiyaçlarımı karşılayabiliyordum. İşte bayramda biriktirdiklerimi har-, e, harcıyordum vesaire vesaire. Ve üniversitede de kazandığım paralarla zaten yatırım yapmaya başladım. Yani üniversite ikiden beri, üniversite birden beri aslında zaten bir tasarruf yapıp bunları yatırıma döndürüyordum ve inanın yatırımın, e, bileşik getirisiyle çok farklı noktalara gidiyor hayatınız. Bu tabii Türkiye'de biraz daha zor. Bir takım şeyleri daha iyi takip etmeniz, biraz da şanslı olmanız gerekebiliyor. Düşük, e, faizli dönemleri kaçırmamak gerekiyor Türkiye'de sanırım. Ama bunları kaçırmadığınız ve doğru değerlendirdiğiniz takdirde tasarruf sizin çıkış anahtarınız arkadaşlar. Yani bu gelir düzeninde maalesef bu, e, zor koşullardan çıkabilmek için tek yol tasarruf ve yatırım. Yani yatırımdan önce tasarruf geliyor. Tasarruf yapamazsınız, yatırım yapamazsınız. O yüzden bu ikisi birbirine bağlayan böyle bir altın kemer gibi bir şey. Bunları mutlaka unutmayın ve, e, siz de bu arada kendiniz nasıl daha fazla tasarruf ederimi, e, düşünebilirsiniz. Yorumlarda bana da sorabilirsiniz. Olabildiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni desteklemek için aşağıda beğeni tuşuna yorum yapmayı, beğeni tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yine başka desteklerle de katıl tarafından destekleyebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın dostlar.